Sevgili izleyiciler, Ankara dediğimizde ilk aklımıza gelen benzetmelerden biri tabii ki de binalar şehri oluyor. Dolayısıyla gayrimenkul ve inşaat alanında oldukça alanında uzman ve zengin içerikler barındıran bir şehir haline gelmiş oluyor. Şimdi ise yanımızda Resul Sarıbağ bulunmakta. Kendisiyle inşaat ve gayrimenkul alanında bir sohbet gerçekleştireceğiz. Dilerseniz öncelikle Resul Bey'i tanıyalım. Nasılsınız?
Çok sağ olun. Ben de Resul Sarıbağ, Ankara doğumluyum. Gazi Üniversitesi İnşaat Teknikeri bölümünden mezunum.
Çok güzel. E, iki yıldır da burayı aktif bir şekilde işletiyorsunuz ama sektöre giriş hikayeniz on beş yıl öncesine dayanıyor. Biz Resul Bey'le birazcık sohbet etme fırsatı yakaladık daha öncesinde. Şöyle bir e, sektöre girdiğiniz yıllardan bahsedelim. Nasıl gelişti süreç sizin için?
Tabii şöyle, e, ilk mesleğim benim e, gayrimenkul ofisi brokerlık. E, tabii sektörde o dönemlerde e, piyasanın şartları ve e, elverişlerimiz bu kadar teknolojiye hakim değildi. E, belli başlı Ankara'nın belli çeşitleri e, semtlerinde e, gayrimenkul ofisleri işlettim. E, en sonunda iki yıl öncesinde Smart G Y D'yi kurdum. E, tabii gayrimenkul ofislerindeki yapmış oldukları e, hata, danışman hatalarından kaynaklı yapay zekayı e, kurmak istedim. Yapay zeka sistemin alt tarafında, yani e, müşterilerimizin görmediği alt kısımda e, kullanmış olduğumuz bir sistemdir. E, C R M sistemi dediğimiz, müşteri takip sistemi dediğimiz bir durum. Tabii müşterilerimiz bizi e, aradıkça e, ve biz parametreleri eklediğimiz takdirde müşteriye en uygun, en e, fiyatı düşük olan ve en iyi evi sunmak için elimizden gelen bütün her şeyi yapıyoruz.
Yani teknoloji tabii ki de her geçen gün ilerliyor. Bunu e, kendi sektörümüzde, kendi alanımızda lehimize kullanmak da bizim elimizde. Teknolojiden faydalanabilmek. Bu noktada e, gayrimenkul alanı ve inşaat alanı gerçekten çok geniş seçenekler barındırıyor içerisinde.
Evet, evet.
Bu geniş seçenekler bazen gözümüzden kaçabilir. Bu noktada yapay zekadan yardım alıyoruz.
Elbette öyle. Biz insanız sonuç olarak, e, insan beşerdir takdir edersiniz ki tabii e, Amacımız bizim burada sıfır e, müşteri kaybı veya olabildiğince de müşteri memnuniyetidir.
Evet.
E, bunu bundan dolayı yapmış olduğumuz bütün her sistemimiz veya bütün her altyapı düzeyimiz, e, C R M sistemimiz e, ona dayalıdır. Yani müşteri memnuniyetidir. Bizi arayan ve veya bizimle çalışan bütün müşterilerimiz hepsi memnun kalmaktadır. Aynı zamanda da tabii söylemiş olduğumuz gibi daha öncesinde e, Ankara'nın çeşitli bölgelerinde kendi inşaat projelerimiz devam etmekte ve hobi bahçelerimiz de vardır. E, bu bununla alakalı tabii hala sürecimiz devam ediyor.
Evet, inşaat projelerinizi detaylı bir şekilde dinlemek istiyorum sizden ama daha öncesinde bu yapay zekanın getirdiği süreçten bahsetmek istiyorum izleyicilerimize. Yani şöyle sıfırdan bir müşteri size geldiğinde nasıl bir süreçten geçiyor?
Müşteri bize geldiği zaman tabii öncesinde müşterimizin ne istediğini bilme, bilmemiz gerekmektedir. Bunun için tabii sohbetlerimiz arasında analizini yapıyoruz. O analize dayalı sistemimize girişlerini yapıyoruz. Yapay zekayı kullandığımız süreçte de tabii elbette bizim unuttuğumuz ve bize hatırlatıcı bir süreç oluyor. Yapay zekanın tamamı E, arama parametrelerini kullandığımızda e, bizim de unutmuş olduğumuz herhangi bir portföyde yapılan bir durumu bizim karşımıza getiriyor. Yani müşteri takip sistemimizde şu var, e, ne olursa olsun e, parametreye göre bize en iyisini çıkartıyor. Ankara ve Türkiye genelinde.
Gerçekten de çok güzel bir sistem. Tebrik ediyorum sizleri.
Çok sağ olun. Ya bu sistem e, dünyaca tanınan markalarda dahi olmayan ve bu sistemi daha da geliştirebileceğimiz bir düzey. Tabii kısmet olursa ilerleyen dönemlerde yurt dışına, yurt dışlarında işte e, Gürcistan olsun, Kıbrıs olsun, e, Smart G Y D'yi kurmayı hedefliyoruz.
Uluslararası bir şekilde açılmak istiyorsunuz.
Tabii, evet.
Çok güzel. İnşaat alanına geri dönmek gerekirse aslında siz e, inşaat alanından destekliyorsunuz gayrimenkul alanınızı.
Evet, yani ikisi de birbirine e, destekleyen şeyler, e, durumlar. E, İnşaat biliyorsunuz Türkiye'nin lokomotifidir.
Evet.
Yani inşaat olmadığı sürece e, Türkiye'nin ekonomisi e, ilerleyemiyor maalesef. İnşaat hem bizim için de çok değerli, yani e, insanlar için de durum böyle.
Kesinlikle. Projelerinizden bahsedebilir miyiz inşaat alanında?
Tabii e, şu anda halihazırda üç tane proje yapıyoruz e, inşaatla alakalı. Bir birisi Cebeci'de klasik bina yapıyoruz. Hemen birisi bizim kendi ofisimizin bulunmuş olduğu bölgede e, Zafertepe'de. E, diğeri de Cebeci'de. Yani e, bunu bununla alakalı tabii yüzde doksanı tamamladık. bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir karma projeyle devam etmekteyiz.
Ülke genelinde maalesef ki e, geçtiğimiz zamanlarda çok kötü bir olay yaşadık bu konuda.
Evet.
Özellikle bu olaydan, yani bu talihsiz olaydan sonra en azından bu tarz durumlara daha dikkatli yaklaşılmasını temenni ediyoruz.
Elbette öyle. Zaten e, dediğim gibi e, deprem yası şeyi yasası mevcut. Ya bununla alakalı zaten üretimi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda tabii yani sade inşaat sektöründe değil, e, hobi bahçeleri şeyimiz de var, projemiz de var. E, tabii hobi bahçemiz bizim e, Çankaya Yakup Battal mevkisinde.
Onlardan da bahsedelim.
E, toplamda elli bir adet ve e, taş ev projesi. E, Ankara'da belli başlı e, bu tarz projelerden ziyade e, biz tapu verebiliyoruz. Ya bu çok zor bir süreç. E, normalde e, tabii her insan hobi bahçelerinde, yani her projede şey olmuyor, tapu maalesef verilmiyor. E, bu da bizim için çok büyük bir avantaj oluyor. Alıcı için de avantaj oluyor.
Evet, e, özellikle çocuklu aileler için ilk seçenek olabilir.
Evet. Yani çünkü insanlar insanlar artık şu anda e, şehirde çok yaşadıkları için şehir hayatından biraz kopayım, hafta sonları işte kafa dinleyeyim, gideyim biraz e, doğa havası alayım dediklerinden dolayı e, buradaki e, projemiz bundan kaynaklı. Hani e, doğa, doğal bir yaşam.
Çok güzel bir proje.
Evet, doğal bir yaşam.
Evet, aynı zamanda şöyle ofisi gezme fırsatımız oldu birazcık. Ankara genelinde çok güzel bir istihdam sağlıyorsunuz. Çok da güler yüzlü bir çalışma ekibiniz var. Biraz da ekip arkadaşlarınızdan bahsedelim.
Ta- Tabii e, bizim ekip arkadaşlarımıza e, Ankara'nın her her semtinde oturan ekip arkadaşlarımız, kalabalık bir ekip çalışıyoruz. E, otuz beş kişi çalışıyoruz burada. Her her e, ekibimiz kendi alanında uzmandır. E, konut, lüks konut, arsa ve e, proje kapsamında belli başlı tabii kendi içimizde ay- ayırdığımız e, şeylerdeki uzmanlar.
Başarının en büyük etkenlerinden bir tanesi tabii ki de ekip arkadaşlarımız oluyor. Bir ekip ruhu olduğunda bu enerjiyi yansıtabiliyoruz.
Elbette. Evet, elbette. Tabii sizin şu anda görmüş olduğunuz ekip, ekibin yarısından çoğu şu anda dışarıda müşterilerimizle ilgileniyor. Onlarla da tanışmanızı isterdik ama e, kısmet değilmiş.
Buradan da selam yollayalım o zaman onlara.
<laughs> Çok sağ olun. E, tabii buradaki durumumuz müşterilerimize en iyi hizmeti sunabilmek.
Evet Resul Bey, firmanızı çok başarılı bir şekilde devam ettiriyorsunuz ama geleceğe dair hedefleriniz de mevcut.
Elbette, elbette e, önemli olan zaten bir insanın ufku ne, ne kadar geniş olursa o kadar çok adım atar.
Onlardan da bahsedelim.
Yani biz burayı kurarken, Smart, Smart G Y D'yi kurarken e, kendi e, en başından beri bir hedeflerimiz var.
Evet.
Bu hedeflerimizi yavaş yavaş gerçekleştiriyoruz. E, çok yeni bir firma. E, Şirketler çocuk gibidir. Yani öncesinde kurarsınız bebek, yürütürsünüz ve daha sonra koşturursunuz. Bu şirketin şu anda sadece yürüyor. İlerleyen zamanlarda belki bir sene sonra, belki iki sene sonra dünya çapında en azından iki üç ülkede olmayı hedefliyoruz.
Tabii ki on beş yıllık tecrübeniz de, e, bu çocuğunuzun daha hızlı büyümesindeki etkenlerden biri.
Elbette öyle. Çünkü buradaki genel bir gayrimenkul ofislerine bakarak e, daha hızlı ilerliyoruz. Daha hızlı ilerlememizdeki neden de biraz önceki bahsetmiş olduğumuz gibi yapay zekayı kullanmamız. Ya buradaki Türkiye ve dünya genelinde ben araştırmalarını yaptım. Hiçbir gayrimenkul ofisi yapay zekayı kullanmıyor.
Evet, yeniliklere de açıksınız aynı zamanda.
Tabii elbette.
E, Resul Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz tüm bilgiler adına.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz buradan?
Öncelikle size ve Beyaz T V ailesine geldiğiniz için, bizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ederiz. Buradaki e, bizi tercih eden bütün müşterilerimize de buradan ben teşekkürlerimi sunuyorum. E, bizim sloganımızla bitireyim. Akıllı yatırım, iyi kazanç her zaman kazandırır.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Resul Sarıbağ ile sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendisine çok teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.